Şimdi genellikle çocuklarda, çocuğun tabii yaşına göre de farklılık gösteriyor ama ateşin tedavisi ateş düşürücü ve gerekirse ılık tatbikattır. Yani öncelikle ılık tatbikattır.
Peki ateş nerede? Hemen ateş olunca ateşi düşürmek lazım mı? Yoksa orada da beklemek mi gerekiyor?
Çocuğun yaşına göre değişiyor.
Mesela neye göre?
Yani 0-3 aylık bebeklerde düşük ateş bile bazen ciddi enfeksiyon bulgusu olabilir. Onlar da hemen ateşi çıktı, ateş düşürücü verip hemen doktora göstermek gerekir. 0-3 ay için söylüyorum. Bazen bunu 6 aya kadar uzatabiliriz. Diğer grupta 3 aydan 3 yaşa kadar olan çocuklarda ateş düşürücü verip 39'un üzerindeki ateşlerde 38,5-39'a kadar çocuğa göre değişiyor ama beklenebilir. Yani bu kabul 39 üzerine biz yani yüksek ateş olarak kabul ediyoruz. Çünkü şöyle düşünmemiz gerekiyor. Ateş vücuda giren bir bakteri ya da virüs olduğunu bize haber veriyor aslında. Bir işaret. Artı o sırada salgılanan vücudumuzun savunması sırasında bizi korumak için salgılanan bir takım maddelerin etkisiyle ateş yükseliyor.
Evet.
Ve vücut hücreleri, bağışıklık sistem hücreleri o yüksek ateşte, o 38-38,5'luk ateşte çok iyi çalışıyor. Ateşini düşürdüğünüzde bir yerde bağışıklığın etkisini de azaltıyorsunuz. Vücudun enfeksiyonu kendi kendine yenmesini engelliyorsunuz. Ama yaşlar çok önemli.
Evet.
Tekrar altını çiziyorum. Ufak bebekler, yeni doğan bebeklerde buna izin vermiyoruz. Yani ateşi düşürmeye çalışıyoruz.